Arkadaşlar merhaba.
Bu demiş.
Bugün biz size renkleri tanıtacağız.
Evet.
Ecir, renkleri söyler misin bir tanem?
Bu siyah. Bu koyu. Bu koyu bir. Bu evet.
Açık yeşil.
Açık yeşil. Yeşil bu da. Yakayı. Bu da mor. Bu da kahve. Bu da mavi. Bu sarı, bu kırmızı, bu da pembe, bu da turuncu.
Turuncu. Evet Ecir hepsini bildi.
Şimdi bu alabiliriz. Elfin işi gösterelim.
Şimdi evet üstünü gösterelim.
Bak, Rafadan Tayfan karakteri.
Ecir Rafadan Tayfa'yı çok seviyor. Size Rafadan Tayfa kitabımızı göstermek istiyoruz.
Şimdi gösterelim. Bu aile, bu aile, bu cami, bu neç, bu da seyir, bu da akın, bu da ay. Şimdi gösterelim içini.
Evet. Yere, yere koy anneciğim, içini gösterelim. Hı hı.
Hı hı. Bu bir cami. Bu bir basmancı ayımak. Bas, yumak akın, basmancı.
Yumak ve Akın. Basri amcayı göremedik ama kitabı biraz açar mısın? Heh. Evet, Basri amca. Bu ne?
Şimdi aile.
Hale, Sevim'i göremiyorum. Sevim'i göremedim ben.
Alın.
Bakabilir miyiz? Evet, Sevim.
Hayır.
Hale.
Akın.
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 Akın. Söyle anneciğim, bunlar kim? Biraz sesli söyle, sesini duyamıyorum.
Bu aile. Bu aile.
Evet.
Bu cami, bu meç, bu film, bu akın, bu da var. Bu da var. Bu sonuncusu da. Bu da.
Evet, bu Ecir'in boyama kitabıydı. Tamam anneciğim.
Şimdi bu çıkartı. Bu da benim.
Şimdi bu kitabı gösterelim. Evet, o da Ecir'in kitabı. Çok güzel hayvanlar var, çok güzel şekiller var. Aç anneciğim bakalım.
Eşim biraz taşıyım. Bakın bu benim.
Evet, çok güzel.
Burada kesin. Kesin beşleyim size. Bu diyez kay kay. Bu böcek. Bu kay kay ya. Bu da bir diyez. Bu da bir çiçek.
Bu bir kaya.
Neler var neler.
Bir bu.
Fil nerede Ecir? Fili gösterir misin?
Şimdi burada.
Evet.
O bir şey.
Uğur böceği. Ecir hangisi kelebek?
Bu.
Evet kelebek. Arı?
A, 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 bu.
Evet. Aferin oğluma.
Bu adamın.
Kitap da varmış. Ecir, muz var mı?
İşte burada.
Evet. Bize bakar mısın?
Ne?
Bir tane öpücük atabilir misin? <laughs> Çok tatlısın. Başka neler var Ecir? Bunlar ne? Çok güzel boyama kitabın var. Hemen boyayalım. Çok istiyorum. Aa, şemsiye var. Şemsiyeyi ne yapıyoruz Ecir? Yağmur yağdığı zaman başımıza tutuyoruz değil mi anneciğim? Aa, hangi meyveler var?
Bu armut. Bu sekayı.
Portakal.
Orada bu bir elma. Bu ağaç.
Evet.
Bu üzüm. Bu da çilek. Bu da bu cihaz da çilek.
Çilek ve kiraz, evet.
Ha. Cihazla çilek geldim.
Başka neler var? Başka neler? Geyik varmış, çam ağacı varmış. Tavşan, salyangoz, tırtıl. Beğendin mi anneciğim? Arkadaşlarına hiç tanıtmıyorsun ama hiç anlatmıyorsun.
Şimdi bu a akim bu örümcek, bu cadı, bu fare, bu kedi, bu fare, bu zürafa, bu da uykucu.
Hayalet, yarasa. Neler var?
Bu maymun, bu ağaç, bu korsan, bu balık.
Korsan mı?
Hı, bu balık.
Aman Allah'ım.
Bu da bir yapı. Bu da bir böyle bir şey işte. Bu bir yam.
Yılan.
Bak. Bu da bir pasta.
Pasta.
Bu da bir uşak.
Evet.
Bu da bir gemi. Da Bitti.
Bitti. Teşekkür ederiz.
Şimdi seninkiye bakalım.
Benim kitabımı da mı göstereceksin?
Hı hı.
Göster bakalım. Ama bütün sayfalarını gösterme. Çok kalın. Bir tane gösterelim. İlk başı aç anneciğim. Burası en sonu. Burası en sonu anneciğim. Ben sana yardım edeyim mi?
Etmedi.
Ama bir tane boyadığımız vardı ya, onu açıp gösterelim. Bir tane boyadığımız resim var arkadaşlar. Çok güzel boyadık. Ecir de bana yardım etti.
Elfin bu aki elma bak burada da mı?
Evet, bu boyadıklarımızı gösterelim. Nasıl? Çok güzel boyamışız değil mi? Bunu da boyuyorduk, yarım kaldı. Ve Ecir'in en sevdiği bu.
Burada bir böceğin elfin budur.
Evet, en sevdiği oymuş. Tamam Ecir, teşekkür ederiz.
İyice gösterelim. Bu. Tamam.
Evet, kitaplarımız bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şimdi kapat. Gidin bakalım. Siz ebişim gibi okumayı da unutmayın kapatın. Tamam.
Evet, bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Anne, bu ne?
Hoşça kalın.